Al. Gol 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 gol. Top kaçıyor lan, top kaçıyor. Eyvah. İyi hadi atan alır. Sen atmadın mı oğlum? Keşke şu rafadan çizgi filmi olmasa da. Lan çocukluğumu yıkacaksın bak şimdi. Tamam. Lan buraya kadar da gelmezsin. Senin şu an sesini kız. Şuna bak, bir tane arkadaşım var. Topu ben getiriyorum. Koronavirüs kapat anne. Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da gebersek ne güzel olur. Lan. Lan bu ne, topumu alamazsın, hayır. <coughs> Lan topu ver. Patlatacaksın. Bum. Aa, şerefsiz balonumu patlattı. Ben ona kaç para vermiştim. Ştibidi dibidi. Ştibidi ben. Lan kaç yıl oldu şuraya bir türlü merdiven eklemediler. Spider-Man güçlerim de azalmaya başladı. Ha! Süper tutundum. Lan ip kopacak. Lan lan dırın dın dın dın. Geldim kanka. Top nerede? Patladı kanka ya. Skibidiler patlattı. İnanmam, yalan. Yalan değil. Ya he he, ben de çok inandım. Lan gerçekmiş. Hop, komik bir şaka. Lan! Ştibidi. Oha, dev skibidi polis tuvalet. Dobu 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 ses. Stibidi W D D D D. Aa, bana göz kıl. Ştibidi. Dob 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 ses. Oğlum kocaman koruma kapağı. Ha, bu koruma kapağı. Uy. Merhaba. Arkanıza bakın, her şey var. Bakayım. Oo. Acı. Dev kameramanlar. Lan. Banyo tuvalet, hayır. Ha, banyo tuvalet mi? Lan banyo tuvalet. Stibiri sibiri. Stibiri dibiri. Lan ne ba bağırıyorsunuz?
Ne yaptın?
Stibidi stibi. Selam. Hey yok.